Sadece bu. Güzel fikir bu. Tankları da çalıyor. Buradan aleykümselam söyleyeyim.
20 senedir ki demir doğrama işlerindeyim. Torna, freze. Bunda bir 7-8 sene önce İstanbul'da başladık. Aklımıza geldi. Televizyonda, YouTube'da filan barbekülerden filan esinlendik. O biz de böyle bir şeyler yapalım dedik. Hem de tüpleri filan Hurdaya gitmeden değerlendirmiş oluyoruz. Öyle oldu. Müşteriler, insanlar da sevdi. Böyle yapıyoruz. Kullanıyorlar. Yapımına geldiğin zaman normalde içinde gaz tankı olduğundan kesmesi falan tehlikelidir. Bazı aşamaları var. Onları falan yapıyoruz. Deliğini falan deliyoruz. Ondan sonra da suyla falan işlemler var. Onları kestik, yaptıktan sonra da kesiyoruz. Bu hale getiriyoruz. İnsanlar dışarıda kapağı kapalı olduğu zaman şaşırıyorlar bu ne diye. Ondan sonra biraz inceliyorlar, şey yapıyorlar. Barbekü diyorum işte. İnsanların hoşuna gidiyor. Alanlar da memnun. Normal mangal gibi de hani kurutmuyor diyorlar. Ondan Eti kurutmuyor, buharlı pişiriyor diyorlar.
Eti mi kurutmuyor abi?
Barbeküye göre biraz daha şey hesaplı, ucuz ama barbeküye geldiğin zaman fabrikasyon olduğundan biraz daha teferruatlı. Şehir dışına isteyenler arabasının bagajına koyuyor götürüyor. İsteyenlere kargoyla falan gönderiyor. Kendi şehrimizde satıyoruz. Fiyatları 1500'e var, 1750'ye var, 2000 liraya var. Sabit olanlar var, ayağa katlanmalı olanlar var. Şaşırıyor. Ondan sonra onların da hoşuna gidiyor. Hani hurduya gidecek malzemeyi değerlendirdik diye. Şaşırıyorlar. Ondan sonra da geliyorlar, alıyorlar. Onlar da memnun kalıyorlar. Video çekiyorlar, video atıyorlar et yaptıktan sonra.
Aslen İstanbul'da musun abi? Yok, yok. İstanbul'da çalışıyorum.